Merhaba arkadaşlar, yedinci bölümle birlikteyiz. Bu arada kılıcı nasıl alacağımı buldum. Satın aldıktan sonra tekrar arkadaşlar kılıcın üstüne tıklıyoruz ve seç diyoruz. Seçtik. Büyük ihtimalle şimdi almıştır diye tahmin ediyorum. İnşallah almıştır. Bakacağız. Seç durumu çıktığına göre herhalde alıp seçmiştir. altıncı bölümü bitirmiştik. Şimdi yedinci bölüme geldik. yedinci bölüme tıkladık. Bakalım karşımıza nasıl bir görev gelecek. Yeni silahımızı da evet. Şimdi almışım arkadaşlar. Gördüğümüz gibi çatallı kılıcı aldık. Çevremde benim askerlerim var. Ne diyor burada? Otağını koru ve Salvador'u püskürt. Abi düşmanlar kim? Hangileri düşman? Şu siyahlar mı düşman? Hayır. Diğerleri düşmanmış. Kimin düşman olduğu belli değil. Şöyle aralarına bir dalalım. Kim kime dumduma. Şunlar herhalde düşman. Dön bakalım. Vallahi kimin düşman olduğunu anlamış değilim. Şurada şu düşman mı acaba? Dur bakacağım şimdi. Hayır, bu düşman değil. Devam et, şu elemanların yanına devam et. Kimle kavga ediyor bunlar? Hiçbir şey anlamadım. Karışık bir orduydu Salvador'u püskürt. Nerede Salvador? Bir kişi mi var burada? Görev ne zaman başladı, ne zaman bitti anlamadım arkadaşlar. Salvador'da püskürt. Hatta silah bile deneyemedik. Silah bile deneyemedik. iki dakikada bitti. Bir sonraki bölümde sekizinci bölümle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.